Olaylar sandığımızdan çok daha karışıkmış izleyenler. Dizi setinde huzursuzluk olduğu yönünde duyumlar aldım. Sen Çal Kapımı dizisinde oynayan yan karakterlerden bazılarının Kerem Bürsin ve Hande Erçel'e karşı tavır almaları söz konusu. İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoda daha karşınızdayız. Evet, biraz bekledim. Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında bekledim. Çünkü olaylar sandığımızdan çok daha karışıkmış izleyenler. Evet. Neden karışıkmış? Aslında saklanan tabii ki bazı şeyler var. Nedir bunlar? Dizi setinde huzursuzluk olduğu yönünde duyumlar aldım. Hem de bu şekilde aldım, hem de fanların da dikkatinden kaçmayan şeyler var tabii ki. Nedir bunlar? Yan karakterlerin Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında düşündükleri. Evet, onlara aşırı derecede kaprisli bulmaları ve kıskanmaları varmış işin içinde. Evet izleyenler, yanlış duymadınız. Sen Çal Kapımı dizisinde oynayan yan karakterlerden bazılarının Kerem Bürsin ve Hande Erçel'e karşı tavır almaları söz konusu. Zaten belki dikkat ederseniz bazı çekimlerde, sosyal medyada paylaştıkları bazı çekimlerde de bazı şeyler gözden kaçmıyor ve bunun da belki de etkisi olabilir. Kimler mi bunlar? Mesela benim kulağıma gelen mesela ve paylaşımlarda da var ve bu da ilginç bir detay. Mesela Alican Aytekin ve Neslihan Yeldan. Evet, onun gibi oyuncular Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında bu şekilde düşünüyorlar. Alican Aytekin adlı oyuncu Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in YouTube kanalına konuk olmamasından ötürü onlara içerlemiş, kızmış. Hatta böyle bakın bir tane paylaşım var ve onun yorumu da beğenmiş. Paylaşımda Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in aşırı kaprisli oldukları yazıyor birisi tarafından. Ve sanki Brad Pitt ve Angelina Jolie onlar böyle bu kadar kapris yapıyorlar, sanki çok çok havalandılar falan gibilerinden, kibirliler gibilerinden bir paylaşım yapmış. Ve Alican Aytekin onu beğenmiş. Evet, aynı şeyi düşünüyor.
Diyerekten beğenmiş. Çünkü ondan sonra onun altında başka yorumlar var. Ali Can Aytekin onları YouTube kanalına davet etmiş. Gelmemişler. Bahane uydurmuşlar. Hatta hadi demişler hani Kerem Bürsin belki gelirdi de Hande Erçel'i hadi anlıyoruz gelmeyebilir ki, o kaprisli kibirli falan gibilerinden konuşmuşlar. Niye için Kerem Bürsin gelmedi, işte Hande Erçel hadi gelmeyebilir de falan filan böyle konuşmalar. Ali Can Aytekin de bu onlara böyle şey yapmış, tavır almış. İşte onların çok kaprisli olduğunu, kibirli olduklarını ima eden bu yoruma da evet demiş. Ve set içinde de bunlar konuşuluyormuş izleyenler. Rollerinin çoğaltılmasını istiyorlarmış, bizi az göstermeyin, bizi çok gösterin diyorlarmış. Yapımcıya, senaristlere devamlı gidiyorlarmış. Bu arada işin ilginç tarafı da Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in şöhretlerini de kullanmaya çalışıyorlar. Evet, onların popülerliğini ve bu şekilde göz önünde olmalarını da kullanmak için çaba sarf ediyorlar. Gelin işte bana konuk ol, işte devamlı gel sen de story'de birlikte gözükelim, işte birlikte olalım, kakara kikiri yapalım diyorlar. Çünkü kendi popülerliklerini de bu şekilde yükseltmek için, takipçi almak için çaba sarf ediyorlar. Onların programına konuk olmayınca ya da işte onlara bu şekilde mesafeli davranınca Kerem Bürsin'le Hande Erçel de bunlar kibirli, işte bunlar bu şekilde affedersiniz çok şekilde egoları kalkmış en yumuşak tabiriyle diyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Sen Çal Kapımı dizisinin reytinglerinin düşmesindeki sebeplerden bir tanesi de dizi setindeki çalışanların iç huzursuzluğu izleyenler. Bu huzursuzluk karmaşaya sebep oluyor. Bu sinerji bozulmuş durumda, ayar bozulmuş durumda tabii doğal olarak. Ve dolayısıyla senaristlere de ve yapımcıya da bu yansıtılıyor. Herkesin gönlünü almaya çalışıyorlar doğal olarak. Aa dur dur sana da rol verelim. Dur senin şurada biraz daha birkaç tane rolle çık işte şey yap. İşte Hande Erçel'le şöyle bir rolün olsun. Kerem Bürsin'e şöyle gözük rolün olsun deniyor mecburen. Dolayısıyla senaryoda değişikliğe gidiyorlar. Ama ne oluyor? Olay tamamen aşk maşk şeyinden çıkıyor. Yani Kerem Edser aşkından o çıkıyor. Dolayısıyla neye dönüyor? Yan karakterlerin işte egolarının tatminine gidiyor. Dizide ne oluyor o zaman? Böyle reytingler aşağıya. İşte izleyenler. Sen Çal Kapımı dizisinde çok ve çok maalesef iç savaş söz konusu. Tamamen çekememezlik. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çekememezlik ama aynı zamanda da onları kullanma isteği.
Popülerliklerini kullanma isteği. Aa işte onlar popülerdir, onlarla birlikte gözükelim. Onlar bizim yayınımıza çıksın. Onlardan daha işte onlar en az onlar kadar biz de gözükelim dizide falan filan. Böyle olursa eğer dizi tabii ki aşağılara gider. Senaristler de onların kafalarına uyarsa. İşte izleyenler. Maalesef ki maalesef Sen Çal Kapımı dizisindeki bu iç karışıklık dizinin çöküşüne doğru gidiyor. Ve sezon sonuna kalkması da büyük ihtimalle muhtemel. Yapımcı bence bahane arıyor kaldırmak için. Ve dolayısıyla çünkü yapımcının para kazanması lazım. Kanalın da para kazanması lazım. Para kazanamıyor. Reyting almayan diziden yapımcı da para kazanamaz. Kanal da para kazanamaz. Ne oluyor? Dolayısıyla dizinin yayından kaldırılması için de bahane oluyor. Ve olacak. Bak görürsünüz. Yani bu şekilde giderse zaten bu şekilde gidiyor. Yani ben sizi mi çekeceğim diyecek. Yani yapımcı sizin şeylerinizi mi çekeceğim, kaprislerinizi mi çekeceğim diyecek. Asıl kapris yapan yan karakterler. Öyle gözüküyor izleyenler. Tabii ki başrol oyuncuları olacak dizide. Onlar aslında olması lazım. Gerekirse ego da yapacaklar. Ki egolu da değiller. Ama görülen o ki onların bu şekilde popüler olması yan karakterlerin işine gelmiyor. İlginç yani. Ben daha fazla gözükeyim. Yok ben daha fazla gözükeyim. Yok bana niye konuk olmuyorsun? Niçin bana gelmiyorsun? Niçin beni işte bana destek olmuyorsun? Kardeşim yani sen buraya onlar bunun için mi geldin o dizide oynuyorsun ya? Yani ben bunu işte bakın izleyenler, yapımcının oyuncu seçiminde çok önemli. Tabii ki şeyler bütün yan oyuncular için bunu söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama bazıları orada diziye resmen sabotaj yapmışlar izleyenler. Kim bilir hangi kulisler dönüyor, kim bilir neler söylüyor, ne fısıltılar dönüyor, neler konuşuluyor, değil mi? Onun hakkında, bunun hakkında, işte belki kameraman hakkında, belki iş başkası hakkında ya da yönetmen hakkında. En önemlisi senaristler hakkında. Senaristlerin değiştirilmesi bile belki bu yüzden oldu. Yani onlar hakkında kulisler yapılması öncekiler hakkında ya da başkaları hakkında. Bu şekilde savaş olursa dizide tabii ki aşağı gitmesi normal. Kerem Bürsin, Hande Erçel'e bir şey olur mu? Hayır, asla. Zaten onlar diziyi götürüyorlar şu an. Onlar Yüzün sayesinde izleniyorsa izleniyor. Şöyle biraz olsun. Yani kanala reytinglere yansıyor. Yoksa onlarsız bu dizi zaten kimse açmayacak kapağın şeyini ya, düğmesine bile basmayacak şeyin, kanalın. Doğal olarak da izlenmeyecek. Sen yan karaktersin ya, işsiz kalacaksın dizi kalkınca. Ne olacak? Seni tekrardan başka bir yerde nerede oynatacaklar? Ben dur hemen popüler olayım, çıkayım işte şey olayım. Ya yani sen oyunculuğunla karakterin ol. Sana verilen en küçük rolde bile kendini parlat. O zaman uçar gidersin. Örnekler çok. Dünyada da çok, ülkemizde de çok. Kısacık rolüyle star olan, gerçekten kendini kanıtlayan insanlar çok. Ama bunun bilincinde olmak lazım, değil mi izleyenler? Bilincinde olmayan oyuncular var o Sen Çal Kapımı dizisinde. Başkalarını tenzih ediyorum. Mutlaka yıllarını tiyatroya vermiş oyuncular da var orada. Onların öyle olmadığını düşünüyorum. Onlar da tabii egoları var. Herkesin egosu var. Ama olmayan olanların çoğunluğu da olduğu bir dizi haline gelmiş Sen Çal Kapımı dizisi. Hande Erçel'i kıskanıyorlar. Kerem Bürsin'i kıskanıyorlar. Çekemiyorlar. Ve onlar bu şekilde de sosyal medyada paylaşımlarda bulunanları beğeniyorlar ya da işte paylaşımda bulunuyorlar başka isim adı altında. Evet. Ve bu şekilde de dizinin çöküşünü hazırlıyorlar. Amaçları zaten belli. Demek ki ben diyor artık diyor, madem bana diyor şey yapmıyorsunuz diyor, ben de diyor o zaman diyor size diyor işinizi şey yapmak için, taş koymak için elinden geleni yaparım. Yaparsan sen işsiz kalırsın. Orada bir sürü set çalışanı var. Onlar işsiz kalırlar. Bir sürü insan var. Ekmek yiyen. Hande Erçel'le Kerem Bürsin'e bir şey olmaz. Onlar zaten kendini ispatladılar. Bu diziden önce de ispatlamışlardı. Şimdi de ispatladılar. Bundan sonra da çok daha güzel projelerde yer alacaklardır. Ama siz bu şekilde olmaz. Evet izleyenler, görüldüğü üzere neler yaşanıyor neler. Maalesef bu ilk değil. Daha önce de buna benzer şeyler yaşandı dizi setlerinde. Biliyoruz, gördük. Ve Sen Çal Kapımı dizisinde de bunlar yaşanıyormuş izleyenler. Entrikalar, fısıldaşmalar, kıskançlıklar ve çekememezlikler. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'e kartpisli demeler. Onları kıskanmalar. Onlara böyle arkalarından konuşmalar. İşte bu. Dizinin akıbeti de zaten gidişatı da onlar yüzünden daha da aşağı doğru gidiyor izleyenler. Maalesef.
Yapımcının ve senaristlerin, özellikle yapımcının bunu dikkate alması gerekiyor. Ya çeki düzen verecek bu 1-2 hafta içinde ya da hiç umursamayacak. Belki dizide gözden çıkarttıysa zaten sezon sonunda bitirecektir. İzleyene bu böyle kötü haber vermek istemezdim ama gerçek bu. Ama Hande Erçel ve Kerem Bürsin bunlara tabii ki üzülüyordur. Ama onlar kendi aralarında zaten birlikler. Birbirlerini çok seviyorlar. Hem dizide çok güzel anlaşıyorlar. Hem de özel hayatlarında çok iyi anlaştıklarını biliyoruz. Efendim iyi günler diliyoruz. Umarım daha güzel haberler bekliyorum ben, Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili. İnşallah gelir. Bizi izlemeye devam edin. Yorumlarınız benim için çok değerli. İyi günler diliyorum.